Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda Java'da yazıcı yani scanner sınıfları konusunu göreceğiz. Sizlere onu anlatacağım. İlk olarak içindekiler kısmına bakacak olursak, Java yazıcı yani scanner sınıfı nedir? Ne zaman kullanılır? Yazıcı scanner sınıfı kullanımı, yazıcı scanner sınıfı örneği, daha sonra da uygulama örneği bir, uygulama örneği iki, uygulama örneği üç ve en son olarak da sonuç ve kaynaklar kısmıyla bu videoyu bitireceğiz. İlk olarak Java yazıcı scanner sınıfı nedir? Scanner sınıfı sayesinde kullanıcının veri girişi yapabilmesini ve kullanıcının ekrandan istediği değeri girebilmesi sağlanmaktadır. Bu yazıcı scanner sınıfı ne zaman kullanılır? Yazıcı scanner sınıfı dışarıdan veri almaya yarar. Bu sınıfı kullanabilmek için scanner sınıfını projeye import etmemiz gerekmektedir. Aşağıdaki örnekte de görüldüğü gibi. Yazıcı scanner sınıfı kullanımı ise scanner sınıfı ile klavyeden veri okumak için aşağıdaki şekilde scanner sınıfından bir nesne oluşturulması gerekmektedir. Integer veri tipinde bir değer çekmek istiyorsak ise int sayı bir eşittir tara nokta koyuyoruz ve next int şeklinde yazıyoruz. Yazıcı scanner sınıfı kullanımına yazıcı scanner sınıfı kullanımına devam edecek olursak, integer değil de başka veri tiplerinde değer çekmek istiyorsak farklı metotlar kullanabiliriz. Bu metotlardan ilki nextDouble metodu. Bu metot klavyeden double veri tipinden bu metot klavyeden double veri tipinden değer okumaktadır. İkincisine bakacak olursak nextFloat klavyeden float veri tipinde değer okumaktadır. Aynı şekilde nextBoolean metodu ise klavyeden boolean veri tipinde değer okumaktadır. NextLine metodu klavyeden string tipinde değerler okumaktadır. Bu string değerimizde boşluk olsa bile okumasını sağlar.
Diğeri next short, e, klavyeden short veri tipinde değer okumaktadır. Next byte ise klavyeden byte veri tipinde değer okumaktadır. E, sadece next ise klavyeden string veri tipinde değerler okumaktadır. Next line'dan farklı olarak string içerisinde boşluk var ise boşluk kısmına kadar okuma, boşluk kısmına kadar okumaktadır. İlk örneğimize bakacak olursak, evet, yazıcı scanner sınıfının yazıcı scanner sınıfına bir örnek verdim. Yazdığım kodların çıktısını alarak ekran resmini buraya koydum. Ve şöyle örneği açıklayacak olursak, e, klavyeden değer okuyacağımız için scanner sınıfını öncelikle import etmemiz gerekmektedir. Daha sonra x isminde bir class yapısı tanımladım. System out println parantez içinde lütfen bir sayı giriniz satırını yazarak kullanıcının ekrandan bir sayı gireceğini belirtiyoruz. Ardından scanner tara eşittir new scanner parantez içinde system in yazarak scanner tarafından scanner sınıfından tara isimli bir nesne yaratıyoruz. Int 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 sayı int sayı int sayı eşittir tara nokta koyuyoruz. Next int yazarak klavyeden integer veri tipinde veri çekmek için bu satırı yazıyoruz. Ardından ise klavyeden girilen sayıyı ekrana yazdırıyoruz. Aynı şekilde verdiğim kodun açıklamasını da burada görebilirsiniz. Buraya yazdım. Uygulama örneklerine bakacak olursak, ilk uygulama örneğinde de aynı şekilde klavyeden değer okuyabilmemiz için scanner sınıfını öncelikle import ediyoruz. Ben bu class yapısını A B C isminde tanımladım. Daha sonra system out println parantez içinde lütfen birinci sayıyı giriniz yazarak ilk sayının klavyeden girilmesi için kullanıcıya bilgi veriyoruz.
Scanner tara bir eşittir new scanner parantez içinde system in yazarak scanner sınıfından tara bir isimli bir nesne yaratıyoruz. Int sayı bir eşittir tara bir nokta koyarak next int şeklinde klavyeden integer veri tipinde veri çekmemizi sağlıyor. System out println parantez içinde lütfen ikinci sayıyı giriniz yazarak ikinci sayının klavyeden girilmesi için kullanıcıya bilgi vermiş oluyoruz. Scanner tara iki eşittir new scanner parantez içinde system in yazarak e, scanner sınıfından tara iki isimli bir nesne yaratıyoruz. Int sayı iki eşittir tara iki nokta next int yazarak klavyeden integer veri tipinde veri çekmek için bu satırı yazıyoruz. Ardından system out println parantez içinde toplam artı sayı bir sayı iki diyerek toplama işlemini yazdırma metodunun içerisinde gerçekleştiriyoruz. Burada da diğerinde olduğu gibi uygulamanın açıklamasını yazdım. Görebilirsiniz. Devam ediyoruz. Uygulama örneği iki ile. Diğer örneklerde olduğu gibi klavyeden değer okuyabilme diğer örneklerde olduğu gibi klavyeden değer okuyabilmemiz için Scanner sınıfını öncelikle import etmemiz gerekmektedir. Yine diğer örnekte de verdiğim gibi A B C isimli bir class yapısı tanımladık. System out println parantez içinde lütfen isim giriniz yazarak ismin klavyeden girilmesi için kullanıcıya bilgi veriyoruz. Scanner giriş bir eşittir new scanner parantez, parantez içinde system in yazarak scanner sınıfından giriş bir isimli bir nesne yaratıyoruz. String isim eşittir giriş bir nokta next line yazarak klavyeden string veri tipinde veri çekmek için bu satırı yazıyoruz. System, system out println parantez içinde lütfen soyad, lütfen soyadınızı giriniz yazarak soyadın klavyeden girilmesi için kullanıcıya bilgi veriyoruz.
Scanner giriş iki nokta new scanner system in satırında scanner sınıfından giriş iki isimli bir nesne yaratıyoruz. String soyad eşittir giriş iki nokta next line, klavyeden string veri tipinde veri çekmek için bu satırı yazmamız gerekmektedir. Yine aynı şekilde system out println lütfen yaşınızı giriniz şeklinde ismin klavyeden girilmesi için kullanıcıya bilgi veriyoruz. Scanner giriş üç eşittir new scanner nokta system in yazarak scanner sınıfından giriş üç isimli bir nesne yaratıyoruz. Int yaş eşittir giriş üç nokta next int yazarak klavyeden integer veri tipinde veri çekmek için bu satırı yazıyoruz. Ardından klavyeden girdiğimiz bu değerlerin ekrana yazdırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Uygulamanın uygulamadaki kodların açıklamasını buraya tek tek yazdım. Son olarak uygulama üç örneğine bakacak olursak, yine diğer aynı örneklerdeki gibi klavyeden değer okuyabilmem için scanner sınıfını öncelikle import etmemiz gerekiyor. Daha sonra scanner sınıfları isminde bir class yap. Daha sonra scanner sınıfları isminde bir class yapısı tanımlıyoruz. Bu uygulamada kullanıcının doğum tarihini ve adını alıp ona yaşını söylemesini istiyoruz. Ee, Scanner sınıfını kullanabile Scanner sınıfını kullanabilmek için nesne yaratıyoruz. Buradaki sınıf nesnesi veri al. Dışarıdan argüman almak istediğimizi bildirmek için parantez içerisine diğer örneklerdeki gibi diğer örneklerde olduğu gibi system nokta in yazıyoruz. Eğer değişkene veri alacaksak onun adını yazıyoruz. Ve veri al nesnesinden sonra nokta koyup next line, bu string değişkenler için geçerli ya da şuradaki doğum tarihi eşittir veri al nokta next int örneğinde yazıldığı gibi next int yani integer değişkenler için yazıyoruz.
En son olarak da klavyeden girdiğimiz bu değerlerin ekrana yazdırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada da yazdığım kodların açıklamasını tek tek yazdım. En son sonuç kısmına gelirsek, bu Java'da yazıcı scanner sınıfı dışarıdan veri almamızı sağlar. Yazıcı scanner sınıfını kullanabilmek için onu import etmemiz gerekmektedir. Daha sonra class yapısı tanımlarız ve yazıcı scanner sınıfını bir nesne oluşturulması gerekmektedir. Bu gibi sonuçlara ulaşmaktayız. En son kaynaklar kısmı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim.